Peki size sorsam sizin antidepresanınız nedir?
Hanımefendi ben deliyim.
Evlenmeden cinsellik olur mu?
Yok yok yok.
Siz hiç cinsel ilişkide bulunmadınız mı evlenmeden?
Bulundum.
Ee, peki niçin hayır diyorsunuz?
Erkek. Erkek.
Erkeklerin hakkı var da kadınların yok mu?
Yok yok.
Yani siz diyorsunuz ki erkekler evlenmeden önce istediği gibi yaşayabilir fakat kadınların hisleri umurumda değildir, kadınlar yaşayamaz, öyle mi?
Aynen.
Erdoğan mı yoksa Kılıçdaroğlu mu?
Şu an burası Iğdır Ovası'dır.
Evet.
Bazıları var diyor Iğdır Ovası Bozkurt yuvasıdır. Değil mi?
Evet.
Burası Bozkurt yuvası değil, burası Kürt yuvasıdır.
Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her türden vatandaşlarının yaşadığı özgür demokratik bir yuvadır.
Ha, Kürt yuvasıdır. Ha. Burası Selahattin Demirtaş'ın yuvasıdır. Evet.
Burası Türk milletinin, yani Türk milletinin, Kürt milletinin hep birlikte yaşadığımız.
Ya Türk da, Kürt da, Lazı, Alevi, Çerkezi.
Aynen öyle. Anne anne baksana doğal gaz buldum.
O doğal gaz değil, geri zekalı kızım.
Nedir?
Kermedir kerme.
Kerma ne demek?
İnek boku.
Anne anne baksana bu koyun zeytin çıkarıyor.
O zeytin değil, geri zekalı kızım. <laughs> Bışkıldır bışkıl.
Bışkın ne demek?
Rehin masum hali.
Hevalno emhetine kerma. Kermaya kuderi dizani. Kermaya horgovi. Kalak çekir, kalak çekir. Peki hakkınız kime haram olsun?
Ve
Hakkınızı kime helal etmiyorsunuz?
hakkımızı kime de helal etmiyor ki? Hakkımızı Cumhurbaşkanı'na helal etmiyor.
Arkadaşlar Erşen Eray'ı yakaladım. Erşen bana cağ kebap ısmarlayacak mısın?
E, tabii olsun, canı sağ olsun ya.
Nerede?
Kaç tane yiyeceksin?
<laughs> Bilmiyorum, sayamam.
Fazla yeme ha.
<laughs> Gidelim. Erşen Eray sözünü tuttu. Diğer fenomenlerden de aynı performansı bekliyorum. Bir günlüğüne kadın olsaydınız ne yapardınız?
Memleket keyif ederdi.
Niçin?
Bir şey diyemem ona da.
Bö- börek mi yapardınız herkese?
Bilmiyorum vallahi.
Çekilin. Peki Rus kadınları mı yoksa Türk kadınları mı?
Abi Rus kadınlarına tercih, kimse tercih etmem.
Niye?
Öyle Rus kadınlar daha güzel.
Biz çirkin miyiz?
Aynen. <laughs>
yirmi dört saat adam öldürsen suç değil, hırsızlık yapsan suç değil. Ne yapardın?
Vallahi ilk önce eski sevgilimi öldürecektim, o emindir.
Niye?
Bana çok büyük bir hainlik yaptı.
Ne yaptı?
Beni bırakıp başkasına gitti.
Bunun için ölmeyi mi hak ediyor?
Efendim?
Bunun için ölmeyi mi hak ediyor?
Tabii ölmeyi hak ediyor kahpenin evladı.
Peki sen kimseyi aldatmadın mı?
Yok.
Aldattığını söylüyorlar.
Yok valla benim arkadaşlar zaten hep gırgır şamata. Hep böyle milletle dalga geçen insanlardır.
Arkadaşlar alın size dini bir soru. Müslümanlar mecbur kaldıklarında atın neresini yiyebilirler, neresi böyle bir durumda helaldir? Cevaplarınızı bekliyorum. Kan, bir günlüğüne kadın olsaydın ne yapardın?
Kadın vücudunu incelerdim.
<laughs> Niye?
Detaylı bir şey.
Neyi merak ediyorsun?
Çok şeyi.
Hiç incelemedin mi?
Hayır.
Bugüne kadar hiç incelemedin.
Detaylı incelemedim.
Ha, Allah nasip etsin.
<laughs> Amin inşallah. Senin de.
Peki şimdi ezberçi mi desem bana ne ikram edersiniz?
Size mi?
Hı hı.
Ne gibi?
Ezberçi mi?
Hmm. Size ne ikram edebilirim? Ee, sağlık, mutluluk.
Allah razı olsun. Teşekkür. Erdoğan mı yoksa Kılıçdaroğlu mu?
Şu an burası Iğdır Ovası'dır.
Evet.
Bazıları var diyor Iğdır Ovası Bozkurt yuvasıdır. Değil mi?
Evet.
Burası Bozkurt yuvası değil, burası Kürt yuvasıdır.
Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her türden vatandaşlarının yaşadığı özgür demokratik bir yuvadır.
Ha, Kürt yuvasıdır. Ha. Burası Selahattin Demirtaş'ın yuvasıdır. Evet.
Burası Türk milleti, yani Türk milletinin, Kürt milletinin hep birlikte yaşadığımız.
Ya Türk da, Kürt da, Lazı, Alevi, Çerkezi.
Aynen öyle. Ortak hepimizin evidir.
Hepsi kardeşiz. Hepimiz biz kardeşiz.
Aynen öyle. Evlenmeden cinsellik olur mu?
Ya öyle bir şey sordunuz ki ya. Nasıl yani? Öyle şey ol yani ya toplumumuz şeyinde öyle bir şeyler sormayın ya.
Yani peki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin künyesi nedir?
Künyesi derken?
Ee, Araplarda soyadı, bizim şu anda soyadı diyebileceğimiz bir sistem kullanılıyordu. Ee, en büyük erkek çocuğun ismini baz alarak öyle kopya vereyim. Hazreti
Vallahi onu hocamıza sorun. Hocamız daha iyi bilir. Hocam buyur gel.
Arkadaşlar kurban almaya geldim ama param hiç yetmedi. Her şeye zam gelmiş. Bana kurban olmak isteyenleri yorumlara bekliyorum. Evlenmeden cinsellik olur mu sizce?
Olabilir.
Ee, peki siz bakire olmayan bir kadınla evlenir miydiniz?
Ben eskiden e, evlenmezdim.
Şu an ne düşünüyorsunuz?
Şu anda duruma göre. Şimdi e, erkekler genelde bakire olmaz.
Hı hı.
Çünkü öyle bir durumları yok. Eğer onlar da bu hak varsa bayanda da olmalı.
Malatya, sizin böyle kafam kadar kayısınız var mı? Yoktur ki nerede ne olacak? Ancak Iğdır'da var.
Aynen öyle.
Aşk mı para mı?
Para. Para bence.
Niçin?
Aşkın bir önemi yok. Para olmadı mı, para olduğu zaman aşk da oluyor.
Evet.
Para olduktan sonra ben seni de alırım mesela.
Yok öyle <laughs> olmaz. Ee, kadınların en başarılı olduğu şey ne?
Kadınların en başarılı olduğu şey Çekici olmaları, evet.
Çekici olmaları.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Fakir erkeği kim sever?
Fakir erkeği kim sever ki? Hiç kimse sevmez. Hep dışlarlar. Hep insanlara kaçar. Tek başına yaşar.
Peki siz fakir misiniz, zengin misiniz?
Biz ortaya diyelim. Ne fakir ne zengin.
Sizi kim seviyor?
Sadece tek annem.
Ya kıyamam. Allah uzun ömür versin.
Bugün zaten benim doğum günüm.
İyi ki doğdun. <laughs> Teşekkürler.
Rica ederim. Bu dünya sadece fakir insan kimse sevmez. Hep dışlarlar. Tek başına yaşayan insanlardır.
Hı hı. Doğrudur. İlk aşkın kim peki?
Tek annem.
İlk aşkın. Hiç aşık olmadın mı?
Aşık oldum. Bay bir aşık oldum ama sevenim çoktur. Yani çok kimse...
İlk aşkınla neden ayrıldın?
<laughs> Orası biraz sıkıntı.
Anladım. Peki en şerefsiz burç hangisi?
Akrep.
Ben akrebim. <laughs> En karakterli burç hangisi?
Hocam onu balık diyelim.
Balık. Neden?
Balık mesela birisi sadık bir insandır.
Senin burcun ne?
Akrep.
<laughs> Alemsin. Hayatın bir film olsaydı hangisi olurdu?
Mesela sokak filmi olabilirdi. Mesela sokaklarda her şey anlatan gerçekler şeylerdir.
Hı hı.
Onu isterdim mesela.
Dram tarzı biraz. Anlıyorum. Peki maddiyat mı önemli yoksa maneviyat mı?
Maddiyat.
Niçin?
Mesela dünyada gelmiş insanlardır. Bir kere gelmiş insan dünya.
Hı hı.
Her an şey olabilir mesela. Hayatta zorluk da çekebilirsin, yoksulluk çekebilirsin ama maddiyat çok önemli.
Hı hı. Peki yapmaktan en çok zevk aldığın şey nedir?
Dünya turu.
Hiç yaptın mı?
Yaptım tabii. Rize'ye gittim ben, Antalya'ya gittim, İstanbul'a gittim, Ankara'ya gittim.
Türkiye turu diyelim.
Hah.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ama rica ederim.
Heh, söyle.
Bir şey yok baş. Ben de.
Aleyna Nur adlı YouTube.
Jumping on my dick, I know she like it 'cause she.
Ee,
Yani şu an siz avrat mahalline muhalefet yapıyorsunuz giyiminizle.
doğru hocam, evet, bunun farkındayım ne yazık ki ben de öyle bir hata yapıyorum, Allah affetsin. Ee, peki e, kapanma ayeti ilk erkeklere, inmi, erkeklere mi inmiştir yoksa kadınlara mı inmiştir?
Ee, ilk bayanlara inmiştir.
Hangi sureyle?
Ee, süreyi şu an hatırlamıyorum. Allah Celle Celaluhu buyuruyor Peygamber Efendimiz'e, e, ey Habibim, ümmetinin bayanlarına, kadınlara yani söyleyin, e, cilbaplarını tepelerinden aşağı ta topuklarına kadar sarkıtsınlar.
Doğrudur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hı hı.
E, cilbabın Kur'an-ı Kerim'deki manası çarşaftır.
Evet.
E, kadınlara kendi vücutları
Ee, bize kelime işaret getirebilir misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Çok şükür Müslümanım.
Anlamı nedir? Evet.
Ben Allah ba- e, Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Peki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği sözler bütününe ne ad verilir?
Ee,
Yaptıklarına sünnet denir, söylediklerine?
Ee, söylediklerine de ee, hadis denilir.
Bize kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Tabi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Doğru. Peki anlamı nedir?
Hmm, Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulüdür.
Evet, çok teşekkür ederim. Peki e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği sözler bütününe ne ad verilir?
Hadisi şerif.
Doğru. Baksana ne güzel kule yapmışlar.
O kule değil canım.
Nedir?
Rehtir reh.
Reh ne demek?
İnek boku.
Erkeklerin kapanma ayeti, örtünme ayeti neresine gelmiştir? Kadınlardan önce erkeklerin gözlerine kapanma ayeti iniyor. Nur suresi otuzuncu ayet. Ee, o zaman hani erkeklere de rica ederim.
Teşekkür ederim.
Erkeklerin de burada payı yok mu? Müslüman erkeklere neler söylemek istersiniz?
Var tabi. Tabi Müslüman erkeklerin de gözlerini namahremlerde sakınmaları gerekmektedir. Bu da Allah Celle Celaluhu'nun emridir. Yani şimdi ben size bakmamaya gayret ediyorsam bu Allah Celle Celaluhu'nun emrinden dolayı bakmıyorum.
Evet.
E, tabi erkeklerin de bakmaması lazım. Aynı zamanda Allah
En uzun suresi hangisidir?
Bakara suresi.
Doğru. Ee, peki bize kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Evet. Peki anlamı nedir?
Ben şehadet ederim ki Allah bir ve tektir ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun elçisidir.
Evet, son bir sorum var. Ee, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği sözler bütününe ne ad verilir?
Hadisler.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Ben Cumhurbaşkanı'ndan anlamıyorum. Peynirden sor.
En lezzetli peynir hangi? Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi hangisidir?
Kur'an-ı Kerim en kısa suresi Kevser değil midir acaba?
Evet, Kevser doğru cevap. En uzun suresi hangisidir?
Bakara.
Ee, peki bize bir kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Hakkın eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Doğru. Peki anlamı nedir?
Ee, iman ederim ki Allah birdir. Tekrar şehadet ederim ki e, Resul onun elçisidir ve Resulü Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa. Peygamber e, Allah'ın Resulü ve e, evet kuludur.
Elçisi ve kuludur. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi hangisidir?
Kevser Suresi,
Ee, Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi hangisidir?
Bakara Suresi,
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği sözler bütününe ne ad verilir?
Hadis.
Evet, doğru. Son bir sorumuz var. Kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Tabi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Anlamı da e, Allah'tan başka ilah yoktur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür.
Evet, doğru. Çok... Oha anne, baksana bunlar nasıl topraktan kule yapmışlar. Az önce buraya çıktım. Manzara gerçekten çok güzeldi. Sen de gelsene.
O toprak değil canım.
Nedir?
Tezek tezek.
Kancık ne demek?
Ben ne bileyim.
Size birisi hiç kancıklık yaptı mı?
Yok. Niye yapsın ki?
Herkes herkese kancıklık yapıyor ama size de elbet yapılmıştır.
Yok yok yapmamışlar.
Peki ihanete uğra- e, uğradığınız en büyük ihanet neydi öyle sorayım size.
Bilmiyorum ki, ben öyle şeylerden anlamıyorum. Yaşamadığım için bilmiyorum.
E, peki başınız sıkışırsa ilk kimi ararsınız?
Hiç düşünmedim. Allah'a şükür başımız.
Şu an tutun ki bir telefon aldınız ve başınız belaya girdi. Kimi arardınız?
Kimi aramam lazım?
Hiç dostunuz yok mu?
Var işte, sen de biliyorsun, ben de biliyorum kimi arayacağımı.
Ben kimseyi bilmiyorum. <laughs> Ben sizi ilk defa gördüm.
Biliyorsun işte.
Ee, Müslüman olmayan biriyle e, sevgili ya da eş olur muydunuz?
Oldum bile.
Peki çarşaflı biriyle evlenir miydiniz?
Evlenmem.
Niçin?
Evlenmem.
Evli biriyle hiç e, ilişkiniz oldu mu?
Yo yo tövbe Allah ben böyle şey. Ben kendim zaten evliyim, öyle şeylerle kesinlikle benim işim olmaz.
E, dört büyük meleğin isimlerini sayabilir misiniz?
Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil.
Doğru. E, bize bir sure okuyabilir misiniz?
Ne gibi yani?
El Fatiha mesela.
Kul vallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Evet, teşekkürler. Bu da doğru. Peki dört tane bildiğiniz gibi Allah'ın gönderdiği kitap var. İncil, Tevrat, Zebur. Bunlar hangi peygamberlere gönderilmiştir?
Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Davud, Hazreti Muhammed.
Evet, çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube ve TikTok kanallarında yayınlayacağım. Ee, bir tane manevi hediyemiz var. İyi okumalar dilerim. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim kızım.
Teşekkürler. Hazreti Muhammed'in annesinin ismi nedir?
Mehmet Ali gel. Emine oğlum. Emine.
Hazreti Muhammed'in annesinin ismi nedir?
Amine.
Dört büyük meleğin isimlerini sayabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil.
Bize bir sure okuyabilir misiniz?
Tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Evet, çok teşekkür ederim. Peki dört tane bildiğiniz gibi semavi kitap var e, Allah tarafından gönderilen. Bu kitaplar hangi peygamberlere gönderilmiştir?
Tevrat Hazreti Musa.
Evet.
Zebur Hazreti Davud.
Evet.
İncil Hazreti İsa.
Hı hı.
E, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed.
Nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Bazı sorularımız var. Eğer bilirseniz manevi bir hediyemiz var. Başlayalım mı?
Başlamayalım. Bırak, kapat, ne soracaksın?
Arkadaşlar bu toprakları niye böyle kare kare kesip böyle kenara koymuşlar? Yoksa ev mi yapacaklar? Bu ne?
Aha, saray yapacaklar.
Anne baksana topraktan böyle kule yapmışlar ama niye böyle bir kule yapmışlar ki?
O toprak değil yavrum.
Nedir?
Tezek tezek.
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Pazar günü sevgililer günü var. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sevgililer günü hakkında.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Benim en büyük sevgilim kızımdır.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
Bir H D P'li olarak Mustafa Kemal Atatürk hakkında ne düşünüyorsun?
Ben e, bir H D P'li olarak Mustafa Kemal'i ben severim de, sayarım da, e, ideolojisini kısmen beğenirim, kısmen beğenmem. O benim görüşümdür.
Ama saygı duyuyorsunuz, seviyorsunuz.
Ama tabii ki saygı duyarım. Mustafa Kemal kolay bir insan değildir.
Hı hı.
Mustafa Kemal dik yürüyen bir insandır. En azından dini alet olarak kullanmıyordu. En azından İslamiyet'i ayakların altına almıyordu. En azından milyonlarca boş camileri yapmazdı. Camilerle beraber pazarlık yapıp para yığmıyordu.
Cami yerine ne yapardı Mustafa Kemal bugün de?
Camilere saygı duyardı. Bugün olsaydı diyecekti ki namaz kılan kadar cami yapın. Füzuli cami yapmayın. Bu halkı bak görüyor musunuz? Hepsi işsiz güçsüz de eller cebinde.
Hı hı.
Biliyor musun?
Evet.
Ben şu anda elli yaşındayım, pazarlamacıyım, arabada kalıyorum, arabada yatıyorum.
Allah yardımcınız olsun.
Sana bir itirafta bulunayım.
Tabii.
Beni dinliyor musun?
Dinliyorum.
Geçen gün mal almaya gittim İstanbul'da, cebimde bir kağıt çıkarttım, ağladım. Ağlamaya başladım. Bir amca oğlu orada eşini boşanmış. Bu şeylerle ilgilidir. Sana dedim ya yaşamla. Geldi hoca dedi niye ağlıyorsun dedim ağlarım tabii. Benim oğlum dedim burada yazmış ki benim ölümümden kimse sorumlu değildir. Üniversiteyi bitirmiş borçtadır. O da şimdi çalışıyor. Daire aldım, hayvanımı sattım, ben mücadeleci bir insanım. Niye dedim peki bunu yazsın? Ben yirmi yıl sokakta çalışmışım. Yüzlerce genci ekmek sahibi yapmışım. Beni Iğdır hemen hemen tanıyor biliyor musunuz? E, dedi hoca böyle dedim. Hayır böyle teslim olmaması lazım. Şimdi biz hayatta zor mücadele ediyoruz. Kimisi mücadele ediyor, kimisi edemiyor. Benim istediğim budur. Yani bu ülke e, güzel yönetilsin. Herkes ekmek sahibi olsun. Ya biz on dört on üç liraya biz mazot alıyoruz. Biz
Komünizmi destekliyor musunuz abi?
şimdi komünizmi e, bu tür şeyler konusunda e, karar vermek çok zordur.
Hı hı.
Tam yaşamadığım için diyemem.
Anlıyorum.
Benim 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 kendi düşüncem şu: paylaşım, dürüstlük. Ben seni kendi ailemden örnek veriyorum. Ben hala arabada yatıyorum, elli yaşındayım, sokakta para kazanıyorum, çoluk çocuğumu geçindiriyorum.
Allah sizden razı olsun.
Şimdi kızım okuyor, benim oğlum okuyor, oğlumu ev vermişim, he, altımdaki arabayı sattım, altın aldım.
Hı hı.
A dedim o zaman madem ki düşünüyorsun, bir kızı sokakta bırakmak istemiyorsan yok iş yeri. E getir para açalım, iki trilyon getir iş yeri açalım. E bakıyorum iş yerlerine.
Bırçım edersem tepkin ne olurdu? Çek. Merhaba.
Merhaba.
Ee, bu ailenin sahibi <laughs> neredeydi? Evin sahibi.
Şurada.
Sertçava da ezbırçime.
Were were min nan dara pijangiye. Were nan bixwe.
Çı lan bu he?
Were eser hevrîş çêkim.
Herrişk çiye?
Hevrîş jî rûn va çêdikin ya.
Ez nizanım.
Çay Ez ço ez nipa çekim te bixuy.
Billah.
Ez ha tendurê derxim tê me nava rûn te ra çekim te bixuy.
Vallahi anlamıyorum ama güzel bir şey benziyor.
Güzel güzel.
Ablacığım hevrişk neyle yapılıyor?
Yağla, tereyağıyla, sana yağıyla.
Vallahi ben çok açım. Bana yemek verecek misiniz?
Tabii ki hemen şimdi.
Oy hodeşki raziye.
Oo, tec razı ve serçavi mira, serseri mira.
<laughs> Teşekkür ederim ablacığım.
Ah, ez ê nigoy jura derxim, te ra tê me siniyê çekim bixwe. Tamam.
Yemek için sabırsızlanıyorum.
Ay ben de sana yedirmek için sabırsızlanıyorum.
Ay bir tanesin sen. Hayatımda böyle bir şey görmemiştim. Nasıl olacak gerçekten heyecanlıyım. Merakla bekliyorum.
Ya. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Bizim taraflar hep böyle.
Hangi taraflar abla?
Te, şeyde, e, doğu tarafı. Doğu tarafı hep böyle. Yağlı ekmek böyle yapıyorlar. Bizim tabii e, şimdi çoğusu şey oldular yani ekmek yapmayanlara bir şey diyemem ama yapanlar.
Abla ekmeği parçalıyorsun.
Evet.
Gerçekten mi?
<laughs> Yiyeceğim de işte sana dedim ya şöyle yapacağım. Tabii sakın çay çekim der.
Tamam. Hmm, zafrunde, zafrunde. Zaf mutlu be. Hevrişki yedikten sonra <laughs> dilim açıldı, Kürtçe öğrendim. Evet arkadaşlar, hevrişki yapımı çok garipti. Abla böyle elinde yoğurdu kırdı mırdı bir şeyler yaptı ama tadı muazzam. Kesinlikle herkesin bu lezzeti denemesi gerekiyor.
Karaağaç Mahallesi'nde denemesi lazım.
Karaağaç'tayız şu anda. Karaağaç'ta hevrişk çek. Sevgiliniz ne yapsaydı ondan iğrenirdiniz?
Sevgilim ne yapsa ondan iğrenirdim. Aldatsa.
Aldatıldığınızı nasıl anlardınız?
Aldatamaz.
Niye?
Ölüm günü olur.
Allah korusun yani kadına şiddeti destekliyor musunuz yoksa?
Tabii ben kadına şiddete hayır diyorum bu arada. Ama yapılan kahpeliği de kaldıramam.
Anladım. Ee, peki helallik istemek istediğiniz biri var mı?
Valla geçenlerde birinin biberini kopardım. Askerde bana dedi hakkımı haram ediyorum sana. on gün sonra terhis oluyor. Hakkını helal et.
Buradan ona sesleniyorsun.
Evet.
Ee, peki sizce kızlar nasıl tavlanır?
Kızlar nasıl tavlanır? Bir göz kırparsın. Hani dayanı da tavladım da hani çıkmak istemiyorum şu an kimseyle.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım. Bir dilek hakkınız olsaydı ne dilerdiniz?
Iğdır'da deniz olmasını.
<laughs> İnşallah, ben de onu çok istiyorum. En son kime ne verdiniz?
En son arkadaşıma çay verdim.
Afiyet olsun diyelim.
Teşekkürler.
Peki sizin burcunuz ne?
İkizler.
Sizce en şerefsiz burç hangisi?
Koç.
Niçin?
Büyük darbe aldığım için.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Takipteyiz zaten.
Cansınız. Vücudumuzda en hızlı büyü- heyecanlanınca büyüyen organ hangisidir?
Orası biraz tehlikelidir.
Orada biraz tehlikeli, orada konuşamayız bu anda.
Yok, e, aslında hiç tehlikeli bir nokta değil.
Tehlikedir, doğrudur. Ben tehlike arz ediyorum, tehlike görüyorum.
Sizce?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ba- Başka soru sorun bize.
Ezberçime.
<laughs> Az daha bir şey kerem katmin buxa.
Ee, keçinin oğlan erkeğine ne denir?
Neyin?
Keçinin erkeğine ne denir?
Teke.
Peki yavrusuna ne denir?
Yavrusunu.
Hı hı.
Seviş.
Ee, peki sizce peki kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Sevişmek.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsınız?
Tamponu.
Efendim?
Tamponu nerede?
Ee, peki kapıyı çalıp ezberçime desem ne yapardınız?
Valla ben dedim az bir çime.
Bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
İtirafta. Valla en son Erol kardeşime bir parmak atmışım da. Yani itirafımı.
Tamam, teşekkür ederim. Mega Türkiye zaf sorry. Erciş zaf germe. Sizin orası da germe mi? Sizce Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı? Hangisi daha iyi? Hangisi daha güzel, daha becerikli, daha cefakar?
Türk kadınına güvenilir.
Hı hı.
Türk kadını iyidir.
Güzellik olarak hangisi daha güzel? Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Kadın kadındır.
Hepsi çiçektir diyorsunuz.
Ha, kadın hepsi çiçektir, bir tanesi değil ki.
Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Ne zaman izleyeceksiniz?
Belli değil, birkaç güne atarım abi.
Tamam.
Tamam.
Kadın kadındır. Kadına e, kadın neyisi kötü olsa olmaz. Erkeğin neyisi kötü olsa kadın neyisi kötü olmaz.
Hepsini el üstünde tutmak gerekiyor.
Ha, tabii.
Çok teşekkür ederim. iki bin yirmi ikiden beklentileriniz nelerdir?
Benim.
Hı hı.
Ben kendi asacağım.
Allah korusun abi.
<laughs> Ya ne? Para yok, bir şey yok. Her şey kriz.
Para gelir gider, boş verin, hayat daha önemli.
Yok, para gelmez.
O kadar kötü. Sizce Rus kadınları mı yoksa Türk kadınları mı?
Rus tabii ki.
Niçin?
Yani güzeller, boyları iyidir. Özellikle sarışın olanları çok daha iyi.
Biraz yüksek sesle alabilir miyim?
Türk kadınlarında da asalet var yani öyle.
Güzellik her şey mi peki? Sizce becerikli olmak, sadakat, güven, bunların hiçbir önemi yok mu?
Tabii ki sadakat da önemli hocam yani ama ne bileyim. Galiba sadakat daha önemli ya. Bu devirde.
Türk kadınları mı diyorsunuz, Rus kadınları mı bu durumda?
Yine Rus kadınlar diyorum. <laughs>
Güzel. Ee, hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
Hem yatakta hem mutfakta.
Evet.
Ya abla sen bu kadar kişinin arasında bu laf söylenmez ki, Allah razı olsun.
Niye söylenmez ki? Sokakta ben geziyorum, insanlar yürüye yürüye küfrediyorlar. Hiçbir kadın mı duydu, duymadı mı umurlarında değil.
Yo şimdi insanın namahremi ayrıdır, sokak ayrıdır.
Aynen.
Yok abla, şimdi herkesin kendisine göre bir aile politikası, namusu, haysiyeti vardır.
Bozmuyor.
Nasıl yani?
İstisnalar yani azınlık çoğunluğu bastıramıyor. Mevzu o.
Yo da şimdi mesela doğu ilinde ayrıdır, batı ilinde de ayrıdır. Mesela atıyorum.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
Yo yo mesela batı ilinde böyle batı ilinde böyle herkes sevişiyor, öpüşüyor.
Doğusu batısı kalmadı.
Adam burada böyle bir şey olsun.
Burada da vallahi.
Ya o adam burada ailesiyle yürüyor, şimdi ailesinin yanında nasıl öpüşsün?
Vallahi burada böyle bir gidiver.
Aha baba bu kadar millet aha.
Peki başka bir soru sorayım. Verince pişman olduğun şey nedir?
Valla paradır, nedir yani? Paradan başka ne olabilir ki?
Borç para veriyor musun? Yani biri dostun istediği zaman hala bu kadar kaza rağmen veriyor musun?
Yo da mesela böyle bir şey var, kardeşten kardeşten öteyse insan veriyor ama normal bir dostsa insan bu kışta bu krizde nasıl versin? Ekonomi krizdir. Adam bir milyar veriyor, o parasını alana kadar canı çıkıyor. Hala birisi dese yalandır.
Peki yediğin en büyük kazık nedir?
Dost kazıkıdır.
Nasıl bir kazık attı?
Ya insanlara güven olmuyor. Mesela buna bir merhaba diyorsan adam böyle yüzüyle sana gülüyor ama içiyle adam diyor ben bunu nasıl kazıklayayım veyahut da buna nasıl bir zarar vermeye çalışayım. Ama halbuki öyle olmaması lazım. İnsan biraz insan olması lazım. Hele ki bizim bu doğu tarafında Allah bin lanet etsin. Adam bir tane hayvan alıyor, bin tane kişi hemen hayvanına bakıyor. Ola oğlum adam çalmamış ki, kazanmıştır ki sen ona göz dikiysen.
Çok nazar değiriyorlar değil mi?
Ya odur. Mesela hele lanet olsun yani batı ayrıdır, doğu ayrıdır. Mesela doğu batıdan biraz daha geriye düşüyor. Ne için? Kıskançlığından dolayıdır. Adam iki tane inek alıyor hemen şeye geliyor, göze geliyor. Da gel bir şey söyle.
Peki asla yapmam dediğiniz neyi yaptınız?
Vallahi asla yapmam dediğim şey ne yapmam? Vallahi her şey yaparım yani.
Senin saçın açık.
Hı hı.
Onu bile bile biliyorsun yanacaksın cehennemde. Niye açık giyiniyorsun?
Siz niye pavyona gidiyorsanız o sebepten.